Okuldan gelmişim. İçeri girmişim. Şöyle bir iki dakika telefona bakayım dedim. Kafamı bir kaldırdım, annem kapının önüne ışınlanmış. Bir de diyor ki ha gelir gelmez telefonu eline al hemen. Seni telefon kurtaracak çocuğum. Hiç ders çalışma. <laughs> Komik şey seni. Zaten sabahtan akşama kadar beynimin içi ders doluyor. Geri zekalı beyinsiz arkadaşlarımla uğraşıyorum. Ne olmuşsa yani elime iki dakika telefon almışsam. Bugün okula gittim. Tabii ödevlerimi yapmayı unutmuşum. Hoca derse girdi. Tabii ben hoca ödevi hatırlamasın diye Allah'ım inşallah hatırlamaz, Allah'ım ne olur hatırlamasın dedim ve hoca unuttu, hemen derse başladı. Orada en ön sırada oturan bir kız, hocam ödev vardı. <laughs> Komik şey seni. Hoca bilmiyor mu ödev olduğunu, bilmiyor mu hoca ödev olduğunu, niye hatırlatıyorsun? Yandık ya. Ya sadece ben mi fark ediyorum yoksa siz fark etmiyor musunuz? Niye herkesin elinde iPhone on bir var? Benim de var. <laughs> Komik şey seni. Anneme şunu anlatmaya çalışıyorum. Anne, sadece ben düşük almadım. Bütün sınıf sınavdan düşük aldı diye anlatmaya çalışıyorum. Diyor ki, sen bütün sınıf mısın? <laughs> Komik şey seni. Pardon da ben profesör müyüm? Ben bilim adamı mıyım? Ben filozof muyum? Bütün sınıf düşük aldıysa ben nasıl yüksek alayım anne? <laughs> Komik şey seni. Komik şey seni. Komik şey seni. Komik şey seni. Matematik dersindeyiz. Zil çalmış ve hoca diyor ki bir soru daha yetiştiririz, bir soru daha deyip soru çözüyor. Ve benim teneffüsümün beş dakikasını yiyor. <laughs> Komik şey ya. Zaten kırk beş dakika boyunca beynimin içini matematik sorularıyla doldurdun hoca. on dakikalık bir teneffüsün var, neden beş dakikasını yiyorsun? Ben şimdi beş dakika boyunca tuvalete mi gideyim? Yemek yemeye mi gideyim? Yoksa arkadaşlarımla mı konuşayım? Sonra derse hocam tuvalete gidebilir miyim dediğimde teneffüste gitseydin demeyi biliyorsunuz.